Arkadaşlar, bugün 5 tane kart açacağız. Şöyle Arda Güler'liği de önceden göstereyim de Fenerler için. İlk bunu açacağım. 93 Hakimi. Paris Saint Germain. 99 Paç. Bu da Beşiktaşlı Mulek. Fenerli'den Beşiktaşlı mı çıkarmış? Haaland, Neymar, Ronaldo ve İbrahimovic'in olduğu şey. Musiala ve Coman. Şimdi Brawl Stars'lara geçeceğim. Şurada Mbappe'li. 88 Şampiyonlar Ligi Foden'ı. Manchester City Phil Foden. İngiltere'de sol kanat. Bu da Trabzonsporlu Lars. Ne kadar çok Trabzonlu Beşiktaşlı çıktı ya. Hı, İlk önce 30. seriyi açayım da Brawl Stars. Ne biçim açılıyor bu ya? Lan. İkisi de ender. Çok kötü. Karlı yoktu bende. El Primo vardı. El Primo nasıl böyle kart oluyor ya? 40, 39, 38, 39 ve 40. seri. En yeni seri yani. Efsane seri. Hepsi efsane seri yazıyor. Nasıl bantlamışlar ya? İçinden çıkanların aynısını görüyorum. Forced Queen. Penguin, Forced Queen. Amber çıktı. 3537. Forced Queen, Penguin. Shelly. Bandita Shelly. Zaten oyunun en başında veriyor. Görüşürüz.